Çekiyorum.
Darılı da.
Deli abi kendisi şu an yanıma geldi ama oyun oynuyor. Ee, çok iyi oynuyorum. Şimdi abim rekoru vardı. altı sıfır, şimdi onu yeneceğim.
Sen geliyor.
Ah be. Çok diğer ben. Neyse şöyle. Of, aldım. Şöyle. Şut. Ah, aşırtma. Aşırtma vurdu. Böyle vuracağım ya. Ben böyle doğru vurdum. Çok iyi. Moral bozmuyoruz. Moral yok. Moral bir bozmak yok. Benim bir rekorum vardı. Belki unuttum onu, galiba çekmiştim. Hmm. Um. Abi, abisi ya. O, o, o yüzde doksan beş gol oldu, gol oldu. Ve yüzde beşi de yemin ederim oldu. Pat. Of, çok iyi ama. Şimdi oyun videoları. <laughs> Ya kendi bir hesap açmayı bilir. Ay, çok iyi gitti ama. Yes! Adam kendisini aldı. Ya sadece uyarım yedi ya. Uyarayım biraderim. Ne oldu bakayım. Abi ama adamın kalçasına vurdu galiba. Aa, free kick. Pas ver. Uy, çok iyi bir gol arkadaşlar. Bunu tekrarla izliyorum. Tekrar. Bak gidiyor, pasını veriyor ve takılmaz. Abi doksana galiba çaktı. Yes ya. Yes yes yes. Dakika yirmi altı. Bekle daha. Daha aslında, aslında ben çok hızlı davranıyorum. Şu an biraz tarzımda değilim bekle. Şu an prime oldum. Prime. Şu an prime oldum. Aa, ama son prime ya. Neyse. Akşam bilmiyorum. Akşam oynuyoruz. Akşam akşam kaç? Saat dokuz ve altı şarjımız. Ondan maçın yarısında böyle bitirebilirim şarj iki olursa. Maçın yarısında bitireceğim. Eee.
Bekle, dakika otuz beş yazıyor. Haydi otuz altı oldu şimdi. otuz altı değil, otuz yedi. Hayır abi aldılar ya. Çok iyi gidiyordum. Bir de pasta ya. Aha uzaklaştırabilirim. Yes uzaklaştırma al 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 al. Pasını verme sen. Sen şurayı bir pasını ver. Oo bu çok iyi gitti. Şimdi nereye kat atabiliriz? Şimdi ben kendim şuraya kat atacağım. Sonra burada da şuturu çık. Abi ya. Nasıl bir şey bu?
There will be one minute added time.
He, bir dahakine daha iyi. Bir dahakine daha iyi oldu. Kral tacını takıyoruz. Messi şimdi kral tacını taktı ya. <laughs> Keşke Ronaldo kral tacını taksa ama. Bunun sayesinde şimdi o yendik. Abi şu an geç. Geç atak hızlı. Gol attı zaten. Ya tarafı bir gol ya. Yes! İlk yarı bitti ama. Abi rekoru geçmek için çok zor. Hmm, ne işte kolay ama. Ben şu an ona zor diyorum ama şu an prime. Tamam hadi hadi bak bu sefer gerçekten prime açtım. Prime açtım, prime açtım. Şarj beş diyor. Neyse bana. Çek çek he. Bas abi bas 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 bas. Bas bas. Oy çalımlarla. Abi bu arada aslında ben çok iyi oynuyorum gerçekten. Ha bak bir bir yok istiyorum. Bunlardan çıktı değil mi? Bekle. Görmedim ama. Adam yaptı adam. Top bizde. Yes. Evet top bizdeydi, doğru söyledim. Evet. İçeri çak. Hayır. Koş. Ya adam aldı ya. Adam orada pasını verecek. Şimdi bizimkiler oraya girecek. Sonra da bu da pasını vermeye çalışacak ama veremeyecek. Sonra da şut. Hayır sonra da pas sonra da. Yemin ederim dediğim gerçekten çıktı. Doğru çıktı. Mbappe on sekiz numara. on sekiz. Ya bunun ol olması gerekiyor on ya da yedi. Ya on ya da yedi olması gerekiyor. Ama sekiz mesela sekiz. Ama on sekizi giydi. on sekiz. Hmm. Abi gol olsa var ya şaşırırım ha. Uzaktan atmayı deneyeceğim ben. Ben uzaktan atmayı deneyeceğim. Sıkıldım zaten. Uzaktan atmak daha böyle güzel. Sıkıcı değil. Aha topu aldım. Pasını vermeyeceğim. Direkt çekeceğim. Abi o gol olsa yemin ederim çok iyi olur. Çok iyi olur. Çok.
Ya bunu atar. Bizim oyuncu yüzünden doğru. Bizim oyuncu yüzünden. Bizim oyuncu. Attık. Bizim adama geldi. Sen onlara bak. Hayır! Lan bu ne? Uy, çok ama. Adam onu parçaladı. Bekleyebilirim. Ait. Ait diyor, ait. Galiba bize bu takıma ait. Ben aslında ben abimi getiremem. Bir tane zaman getireyim. Yok şaşırdım. Abi çok güzel ama. Abi o gol olsa var ya ben şaşırırım. Arkadaşlar.
Substitution
Ne oldu yani?
number sixteen. Coming on the field is number twelve.
Buraya bak biraz bastım ama. Şut. Hayır. Ver aldı hayır. Ama bak çok iyi. Gol. Ya, golü tekrarını görsem ben bile şaşırırım. Nasıl bir şey? Bak top alıyor. Abi, abi bunu, bunu bak aslında çok kolay e, gole çeviremezsin ki. Ama oyunda böyle. Oyunda zaten direkt atsan gol oluyor. Sadece sadece uzaktan atabilirsin o kadar. Ya aşırtmaz mı? Aşırtma çok kötü gidiyor. Aşırtmaz da uzaktan hiç olmaz. Direkt uzaktan olur. Yani Panenka diyorum. Panenka tabii ki de uzak. Uzaktan olmaz ya, o da doğru. Of ama bak ama bunda çok iyi. Böyle. Şut. Abi o gol olsa var ya. Yemin ederim şaşırıp kalırım. Olsun. Çok iyi gitti.
Substitution on the field.
Abi.
Number fifty.
Abi dedim.
Number twenty-two. Coming on the field.
Bekle.
Number twenty-three.
Bu kadro iyi değil mi?
Number fifteen.
Aa. İşte bizi kadro biraz. Yok abi ben böyle sağdan yok yok. Abi Mbappe çok yoruldu ya. Mbappe'yi ben çıkaracağım. Mbappe çok yorulmuş. Ona, onun yerine Harry Kane'i koyuyorum. Harry Kane şimdi biraz ölecek ama neyse.
Substitution in progress.
Harry Kane ölsün ama Mbappe ölmesin. <laughs> Aa bak zannediyorum ona da o da bir ne hakimmiş. <laughs> Allah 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 Allah. Peki. Aç oyuncuyu şut. Gol. Gol. Bir şey, bir şey yok. Bir şey yok değil mi? Yok. Bir şey yok değil mi? Tamam çok kötü abi.
Abi ya var mı? Bu ne ya? Gollerim sayılmıyor ama. Aa var ya. Aslında ben abinin rekoruna geçtim ha. Öyle bir şey yok. Çünkü iki tane şut oldu. İki, iki... Ne oldu görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Ne? Burada şut atarım ha. Burada atarım ama. Burada. <laughs> Ya çok çok uzaktan diyeyim. Yakından pozisyonları atarım da. Ama zaten o sadece oluyor onları da. Ne yapacağım?
Six added minutes has been indicated.
Bu arada aslında, aslında ben abinin maçım yani. Abimin rekoru altı. Benim rekorum on iki. on iki ya da on bir. Çünkü, çünkü adamlar çok kolay sıfır sadece kalıyor. Ama yemin ederim PES biraz kötü diyorum. Şimdi gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Abi oradan atamayacağım ya. Gol! Gol ki atacağım. Alttan bile. Alttan bile. Alttan bile. Abi son beş gram kalmış bir de ya. Bir de hayır şu an dört gram kaldı. Yani dört gram da ancak bir, bir, bir şey atsın. Yemin ederim altı ederim. üç gram kaldı. iki gram kaldı. iki gram. iki gram bak gram gram. <laughs> Gram. iki gram. Şimdi son bitti bile. Maç bitiyor. Ve maçlarımızdan bir tanesi Messi. İyi ya, Messi de iyiydi ama. Camavinga alıyor. Camavinga aldı bile. Camavinga aldı. Okey okey. Ne geldi? Yes otuz ama. Yes good. Peki peki şunu ne? He. Camavinga yükseldi. Kaçlık şey kaldı? doksan beş mi bu doksan üçlük mü ama? He. Camavinga yükseldi. Yokmuş. Hı.